İstanbul Fatih'teki Saraçhane Parkı'nda toplanan kalabalık Mısır Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi'ye destek için bir araya geldi. Eyleme Türkiye'de yaşayan Mısırlılar da destek verdi.
Benim ismim Mahmud Süleyman, Türkiye'de yaşıyorum, Mısırlıyım. Ee, yani bu olaylarda bütün Mısırlılar çok üzülüyorlar. Üç tane grup var: Hristiyanlar, eski rejim ve solcu e, grupları. Onlar e, maalesef Mısır'da devamlı Mursi istemiyorlar.
Ordunun taraflara kırk sekiz saat süre vermesine de karşı çıktılar.
Refuse any military involvement in the political system.
Ordunun görevi ülkeyi dış güçlerden korumak.
We understand that the job of the army is to protect the country from any foreign uh, threat.
Ordunun başka bir görev üstlenmesini kabul etmiyoruz.
Uh, we do not accept to be ruled by army anymore.
Cumhurbaşkanı Mursi seçimli gelen ilk sivil liderdir.
We've always had a military leader, and it has President Morsi has become the first civil democratic elected president.
Ordu Mursi'ye karşı olmamalı.
Grup adına yapılan basın açıklamasında Mısır'da yaşanan son olaylar Türkiye'deki Gezi Parkı protestolarına benzetildi. Mısır halkının seçimine saygı duyulması gerektiğine vurgu yapıldı.
Anladık ki bu oyun aslında çok büyük. Mısır, aynı senaryolar Mısır'ın seçilmiş Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi için de oynanmaktadır. Nasıl ki Türkiye'de Kasım iki bin ikide başlayan bahar havasını kimsenin bozmasına izin vermemişsek, Mısır'da baharın da karartılmasına sessiz kalmadık, kalmayacağız.
Eyleme gazeteci yazar Abdurrahman Dilipak da destek verdi.
Mısır'daki yangını Mısır'da söndüremezsek o yangın diğer İslam ülkelerine de yayılacak. Türkiye'deki yangını Türkiye'de söndüremezsek bu diğer ülkelere de yayılacak. Onun için Mısırlılar Türkiye'deki kardeşlerine, Türkiye'deki kardeşler Mısır halkının, Suriye halkının hak ve hukukuna sahip çıkması gerekir.